Meclis, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun kongrede yaptığı konuşmadaki tavrı nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri yasama organına kınayan çok doğru bir açıklamada bulundu ve Cumhurbaşkanı da kalktı, "Eğer" dedi "Netanyahu'yu bıraksak kırmızı halıyla karşılayacaklardı orada ki karşıladılar" dedi. Peki, hafızanıza seslenmek istiyorum. Daha bir yıl bile olmadı. 26 Eylül 2023 günü Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Azerbaycan dönüşü uçakta yaptığı açıklamada Netanyahu'nun Ekim ya da Kasım ayında çok yakın bir tarihte Türkiye'ye geleceğinden söz etmemiş miydi? Neyle karşılanacaktı, nasıl karşılanacaktı? Bu kadar öngörüsüz bir dış politikanın vergi konusunda da nasıl bir tavır ortaya koyacağını
Teşekkür ediyorum Sayın Çandar.